Kings Cem kanalından selamun aleyküm beyler, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar geldik babalar. Mekandayız. Umarım bugün de güzel bir kazançla güzel bir karla ayrılırız. on K'lık güzel bir yatırımımız var. Kahpe Zeus biliyorsunuz her zamanki gibi. İbninin evladının yanındayız. Yapman gerekeni yap. Kaçalım. Gidelim Zeus. Harbiden gidelim. Haydi bakalım. Maviler geldi güzel. Kupa geldi. İki tane daha skater on altı binden. Yapıştır be oğlum. Yapıştır, affetme ya. Ananı sikeyim senin. Tam bu orospu evladı bir herif ama seviyoruz be oğlum. Üç tane de buradan bırakıyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapsak? Hiçbir şey yapamayız hatta. Hiçbir şey yapamayız maalesef. Morlar yeşil üstü. Hadi bakalım, ananı sikeyim oğlum ya. Ananı sikeyim oğlum ya. on dört binden gir bari ya. Hah, amına koyayım bu ya. Harbiden bu ya. Bunu yapman gerekiyor oğlum. Bunu en baştan beri yapman gerekiyor. on dört binden baba yapıştır gelsin ya. Güzel bir ödeme. İstiyorum bugün. Hadi güzelim. Ananı sikeyim, tuttuk. Çok güzel. Morlar. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Abi ye başka ne iner? Başka bir şeyim yok ki. Çarpan da atmıyor ibn evladı ya. Harbi çarpan da atmıyor. Tamam. Kupa gelmedi ya. Kupa da kaçtı. Son spin abi. Göte geldik. Haydi bakalım, hayırlı işler. Hayırlı işler. Hadi güzel çarpan atar mısın? Vallahi geldi, çok güzel geldi. Başka? Baba kupa geldi. Baba yeşil de mavi de indir. Tamam baba, mavi de geldi. Mavi de geldi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kırmızı. Güzel. bin üç yüz katı. yirmi iki çarpan. Bu kadar amına koyayım. Bu kadar. İşte bu ya. Arkadaş bu ya. Bunu yapman gerekiyor kardeşim. üç bin iki yüzden bir şansı deneyeceğim. Bir gidişata bakacağım.
Güzel başladık. Mavi gelmedi. sekiz çarpan iyi. Fena değil. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi güzelim. Devam et. Bozma oğlum. Bozma oğlum. Bozma yavrum. Bozma. Çok güzel baba. Tertemiz. Güzel. İyi ilerliyoruz. Fena değil. Güzel. Haydi bakalım. Baba hızlı bir şekilde kaçalım. Bence kar cebe fazlası yakışır. Hızlı bir şekilde kaçalım. Ee, buradan da beş arkadaşımıza güzel bir cep harçlığı yollayacağım. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay dostlarım.